Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad. Bu, Rabbinin kulu Zekeriya'ya olan rahmetinin anlatımıdır. Hani o bir zamanlar Rabbine seslenmiş ve demişti ki, Ey Rabbim! Kemiklerim zayıfladı, yaşlılıktan başımın saçları ağardı. Ey Rabbim! Sana yaptığım dualar hiçbir zaman karşılıksız kalmadı. Ancak ben arkamdan yerime geçecek yakınlarımdan endişe ediyorum. Çünkü karım kısırdır. Bu yüzden katından benim yerime geçecek, bana ve Yakup oğullarına mirasçı olacak olan bir çocuk bağışla. Ey Rabbim! Onu hoşnutluğunu kazanan biri kıl. Allah buyurdu: Ey Zekeriya! Biz sana Yahya adında bir oğul müjdeliyoruz. Biz daha önce böyle bir adı kimseye vermemiştik. Zekeriya dedi ki, Ey Rabbim! Karım kısır ve ben de yaşlılığın son sınırına varmışken benim nasıl oğlum olabilir? Melek dedi, Öyledir. Ama Rabbin diyor ki, o bana göre kolaydır. Nitekim daha önce sen hiçbir şey değilken seni de yaratmıştım. Zekeriya, Ey Rabbim! Öyleyse bu konuda bana bir işaret ver dedi. Allah da senin işaretin tam üç gün boyunca insanlarla konuşmamandır dedi. Bunun üzerine Zekeriya mabetten çıkıp kavminin karşısına varmış ve onlara sabah akşam Allah'ı tesbih edin diye işarette bulunmuştu. Ey Yahya! Kitaba sımsıkı sarıl demiş ve ona daha çocukken katımızdan bilgelik, hikmet, yumuşak kalplilik ve arınmışlık vermiştik. Bu yüzden o günahlardan çok sakınır ve ana babasına karşı çok iyi davranırdı. O baş kaldıran bir zorba olmamıştı. Doğduğu gün, öleceği gün ve diri olarak kabirden kaldırılacağı gün ona selam olsun. Kitapta Meryem'i de an. Hani o ailesinden ayrılarak doğu yönünde bir yere çekilmiş ve onlarla kendi arasına bir perde çekmişti. Biz de ona ruhumuzu Cebrail'i gönderdik. O ona tam bir insan şeklinde göründü. Meryem dedi ki, ben senden Rahman olan Allah'a sığınırım. Eğer ondan korkuyorsan bana dokunma. Melek dedi, ben yalnızca sana tertemiz bir erkek çocuk vermek üzere